Bir illüzyon yapacağım.
Nasıl? Ne yapacaksın? İllüzyonu nasıl yapacaksın? O kabak ne? Kabak ne? O kabak ne?
Kabak işte.
Kabak nasıl bir illüzyon? Nasıl bir illüzyon öyle?
Anne ben bu, bunu böyle tutacağım ama bırakacağım, hala böyle duracak.
Kabak havada mı duracak?
Evet.
Hadi başla bakalım. Çok merak ettim. Ne yapıyorsun böyle? Tutuyorsun kabağı. Ee? Efe? Nasıl yaptın bunu? Anneciğim kabak havada duruyor. Aa. Bakayım altında bir şey var mı? E yok. Nasıl yaptın bunu? Efe? Efe o ne öyle? Kaşıkla beni mi kandırıyorsun sen? Sinan hala senin numaracı. Ver bakayım nasıl yaptın? He, buradan tutuyorsun böyle. Aa çok süpermiş ya. <laughs> Bayıldım buna. Ay dişin acıdı. Koş koş koş. Bayıldı. Efe, anneciğim ne yapıyorsun?
Çizgi film izliyorum.
Ne yapıyorsun?
Çizgi film izliyorum.
Meyvelerim bitmemiş hala. Ne izliyorsun? Harika Panda'yı mı izliyorsun yine?
Ben çünkü ben izliyorum. Takıldım burada.
Bak ben sana kitap getirdim. Şimdi bu kitapta kitabı okuyacağız. Güzel yerlerini de e, fosforlu kalemle çizeceğiz, tamam mı? Ama bir dakika beni bekle, biraz işim var, geliyorum ha. Bu burada kalsın. Dokunma, tamam mı sen?
Ben önemli yerleri çizerim anne, sen merak etme. Bakayım neler varmış. Buldum. Önemli bir yer gördüm. Daha, daha önemli yer var mı?
İyi iyi. Daha uyanmamış Emir. Efe geldim annem. Efe ne yapıyorsun? Efe ne yapıyorsun anne? Efe sen niye boyadın?
Anne önemli yerlerde.
Efe nasıl önemli yerlerde ama kendi kendine çizmişsin. Bekle bakayım. Ben şimdi bunu nasıl yapacağız ya? Bunları nasıl? Aa buldum. Efe TikTok'ta bir tane deney görmüştüm. Limon. Ay çok yaşa. Bak bekle, ben çaresini buldum. Şimdi geliyorum. Evet evet biliyorum nasıl olduğunu. Bize bir limon lazım. Limonumuzu aldık. Şimdi bir de kulak çubuğu lazım bize. Banyodan onu alalım. Kulak çubuğumuzu da aldık. Şimdi silme vakti. Bir de gülüyorsun değil mi Haylaz? Gel şunu silelim bakalım. Bak şimdi kulak çubuğunu böyle batıracakmışız limona.
Ya olmazsa?
Ne? Bakayım öyle gördüm. Batırdık. Sonra da bunun üstünden geçecekmişiz.
Eee oldu.
Efe sildi mi bana mı? Efe?
Siliyor.
İnanmıyorum, sildi. Birazcık daha batıralım. Vay canına, acaba turuncuyu da bakalım, tut bakalım şunu.
Aa.
Şöyle yapalım. Efe baksana.
Sanki tam silmedi.
Ama gene de sildi anneciğim. Efe koş turuncuyu getir. Turuncu kalemi. Nerede kaldın Efe? Turuncuyla boy.
Turuncu kalem çok iyi görünüyor.
Turuncuyla boya bakalım. Turuncuyla boya bakalım, onu silebileceğiz mi?
Tamam.
Turuncuyu silmez Efe ya.
Siler kesin.
Dur deneyelim. Hadi bu sefer de sen dene. Önce pipeti limona batır. Batır bakalım bunu. İyice batır, ıslansın limonla. Tamam. Şimdi ya...
Aa.
Anneciğim yavaş. Şimdi sil. Sil bakalım şimdi. Bastırmadan ayı. Hmm, sadece sarıyı siliyormuş demek ki Efe. Ver bakayım. Bakalım. Hayır, sadece si- sarıyı siliyormuş. Ben de biliyor musun sarıyı gördüm zaten. Emir uyandı. Koş, Emir uyandı. Efe. Aa, Efe. Anneciğim havuzu hazırladım. <laughs> Nerede saklanıyorsunuz? Aa, burada mısın Efe? Allah Allah. Efe neredesiniz? Anneciğim havuzu hazırladım. Neredesiniz Emir? Aa. Buradalar mı? Aa. Yoklar. O ses ne ya? Gülme sesi geliyor. Efe? Efe. Aa! Efe ne yapıyorsunuz burada? Anneciğim. Efe havuz keyfini.
Bak izle.
Ben...
Son iki cumburlop.
Allah geliyorum hemen.
Beni izle.
Ben de sizi arıyordum biliyor musun?
Beni izle.
İzliyorum.
Son iki cumburlop.
Ha? Dur dur geliyorum anneciğim, bekle. Ben de size havuzu söyleyecektim. Siz benden önce gittiniz. Ne ara gittiniz ya? Efe mayoları bile giymişsiniz. Neredesiniz? Efe ne yapıyorsunuz böyle? Ben hazırladım size sürpriz diye. Seni kim soktu buraya?
Teyzem
Mayonu kim giydirdi?
Ben.
E peki Emir'in mayosunu kim giydirdi?
Ben.
Anneciğim. Güzel mi su, sevdiniz mi? Oyuncakları nereden buldunuz?
Banyoda.
Ha bakalım Emir.
Banyodaydı.
Efe su geliyor o zaman.
Ben yapacağım.
Hayır ben yapacağım. Ya ben yapacağım. Ya ben yapacağım. Geliyor su geliyor. <laughs> Aa, Emir sevmedi.
Şimdi sevecek.
Aa Efe, o arkadaki ne?
Uçak.
O uçağı kim getirdi?
Ben, ben şişirdim.
Anneciğim ne güzel ya, bir bakayım mı?
Emir. Zonki, cumhurlu.
Uçağa bakayım.
Kafamı da sakın.
İnanmıyorum. Türk Hava Yolları. Cumburlop bak, cumburlop oldu.
Ama ama çok soğuk değil mi?
Efe ama bir de bir şey değil mi? Bu çok büyük annem ya. Bu burada dursun senin, senin scooter'ın yanında.
Kafama geldi.
<laughs> Efe, bir, Efe bak sana ne yapacağım, bekle.
Yapamadım.
Bak şimdi Efe gel. Allah! Her yeri ıslattı. Eyvahlar olsun. <laughs> Anneciğim sevdiniz mi? Efe artık havalar çok sıcak ya. Böyle suyun içinde oyun oynayabilirsiniz her gün. Ay çok yaşa. Ay çok yaşa. Anneciğim, Emir sen de sevdin mi? Ha?
Sevmedi gibi.
Evet, bana da öyle geldi. Sanki daha değil mi çok gülme sesi geliyordu. Nasıl güldürüyordun onu? Böyle mi gülüyor?
Zonki, cumburlu.
Allah! Çok yaşa abisi. Ay! <laughs> Bakayım ne oyuncaklar var. Emir bundan anlamaz. Aa, toplar var, çok güzel. Emir bunları sever.
Sarı da
Bununla. Wow!
bak çabuk çekilsin siyah.
Kaptan Amerika. Bak Amerika dalıyor. Yok yok, şuradan dalsın bak. Geliyorum.
Şimdi ben de daldıracağım.
Hayır öyle değil, bak böyle. O zaman ben de Wonder Woman'ı daldırırım. Bak şimdi. Geliyorum, bekleyin beni çocuklar. Daldı.
Ne?
Aa, Emir benim gitmemi istiyor. Sinirlendi Efe.
Yo,
Emir sinirlendi mi? Ben gideyim mi anneciğim?
sen bak güneş gitti.
Ben ben gideyim mi?
Evet git.
Tamam, sen kardeşinle güzelce oyna. Birbirinizi çok ıslatmayın, tamam mı?
Evet hayır.
Anlaştık mı?
Anlaştık tamam.
Anlaştık, hadi bakalım. Sinirlendi Efe. Efe çıkmak isterse o sen bana haber ver, ben gelirim alırım, tamam mı? Tamam mı Emir? Anlaştık mı?
Anlaştık, anlaştık.
Anlaştık mı? Anlaştık mı? Anlaştık.
Anlaştık tamam. Anlaştık tamam.
Tamam. Ay gidiyorum gidiyorum, tam beni ıslatmayın. Anneciğim sen iki kişilik oyunu tek başına nasıl oynayacaksın? Kimle oynayacaksın böyle?
Emir de mesela.
Anneciğim Emir ne oynayabilsin? Baksana anneannenin kucağında.
Bunu böyle çevirir.
Nasıl oynayacaksın? Arkadaşın mı var senin?
İkisini birden çeviririm. Kim aynı anda durursa kazanır.
Efe'cim senin bir arkadaşın olmalı. İki kişilik oyun tek kişi oynanmaz. Git kendine bir arkadaş bul hadi.
Nereye Efe'cim? Efe? Kim bu Efe? Efe Hello Neighbor bu. Onunla o nasıl arkadaş oldu? Yeni arkadaşın mı o senin? Nasıl oyun oynayacaksınız ya? Korkmuyor musun ondan? Efe? Efe. Emin misin? Onunla oyun oynayacağın konusunda. Tamam, başlayın o zaman. Merak ediyorum. Oyununuz nasıl Efe? İkiniz de stres çarkını mı çevireceksiniz? Başlayın hadi.
Evet, kim daha önce durursa benimki dur, durdu benimki.
Ne? One, two, three, four, five. Hanginizinki duracak? Efe seninki durmuyor gibi. Hello Neighbor sanırım bu sefer kaybediyor. Efe, ben bu arkadaşını hiç sevmedim.
Ben sevdim.
Efe çok kötü bakıyor bana. Ben sevmedim onu.
Bence şöyle yapalım. Mavi bura, mavi, mavi buraya, sarı buraya. Ya da
Tamam mı Efe?
Konuştu. Kaç çabuk, konuşuyor bu. Kaç Efe. Kaçalım oğlum, yürü kaçalım.
Kaçma benden Efe. Efe benden kaçma.
Yürü Efe. Kaçalım Efe.
Ben Efe'ye bir şey yapmam. Efe benim arkadaşım.
Ben gidiyorum o zaman Efe.
Gitme. Gel bize hakemlik yap.
Emin misiniz?